Eskiden bize neler lazımdı? Bu ve tabii ki de bu. Yani bu 1 terabayt. Bunu artırmak için ne gerekiyor? Gidip yenisini almak. Veya bunun belki de 16 terabaytlığını alırız. Ama para harcarız. Yarın bunu geliştirmemiz lazım olduğunda veya yeni bir versiyonu çıktığında aslında yine para harcamamız gerekiyor. Çünkü yeni versiyonunu upgrade yapmamız için kendi cebimizden para vermemiz gerekiyor. Ama yeni bir model çıktı. Cloud Pay As You Go. İstediğiniz cloud provider'ın resmi sayfasına girdikten sonra onun hakkında dokümantasyon bulabilirsiniz. Burada da Pay As You Go modelini size gösteriyorum. AWS aslında bu Pay As You Go'nu size iyi bir şekilde anlatmış. Aşağı tarafta da Pricing Calculator'da kendi costunuzu hesaplayabilir. Size ne gibi gelecekte para ödettirecek, onların hepsini öğrenebilirsiniz. Aslında mühim olan bizim cebimizden ne kadar para çıkması değil. Bizim cebimizden çıkan para bize o anlık ne kadar fayda sağlayacak. Bugün 5 terabayt bize lazımsa yarın 10 terabayt olabilir. Veya bugün 1 terabayt lazımsa bir saatlik, onun sadece parasını bir saat için öderiz. Ve hakikaten de bu parayla biz save yapıp gelecekte daha iyi resource olarak kullanabiliriz. Mesela kendi RAM'ımızı artırmak gibi. Bu da virtual machine'in içerisinde RAM'ımızı artırmak. Yani bilgisayarımızın, serverlarımızın içerisine para harcamak, onların maintenance parasını ödemek, onların elektrik parasını, hatta böyle söylesem fanların çalıştığı zaman eve verdiği sıcaklık, şirkete verdiği sıcaklık veya onların maintenance parası, yani bizim çalıştırdığımız insanlar, onları tamir etmek için çalıştırdığımız insanlara para ödemek yerine daha çok kiralama yöntemiyle pay as you go'yla saniyelik, hatta bazen milisaniyelik bile paralarla biz onların ödemesini yapabilir ve o anlık lazım değilse bu parayı artık harcamayabiliriz. Şu anda siz öğreniyorsunuz. Sizlerin para harcamanıza gerek yok. AWS bizler için, öğrenmemiz için özellikle free trial sunmuş ve biz cebimizden bir kuruş bile ödemeden AWS'i kullanabiliriz. Kısıtlı bir şekilde ama öğrenmemiz için çok ama çok yeterli. Aslında bazen güvenlik konusunda da sorunumuz olabilir. Bizim datamız nerede? Başka birinin bilgisayarında aslında. Başka birinin bilgisayarı dediğimiz şey de aslında küçük olan şeyler değil. Bizim bildiğimiz binalar 10 katlı, belki de 5 katlı büyük binaların içerisinde bu datalar tutuluyor ve hepsinin güvenliği aslında server side encryption ve transfer layer olarak hepsi encrypt ediliyor. Ve biz bunların içerisinde customer key'ler de bile kullanabiliriz. Yani AWS'in, Azure'un bizim hangi private key ile onları encrypt ettiğimiz hiç umurlarında bile değil. Çünkü biz onları ediyoruz ve onlar bunu göremiyor. Onlar zaten bize garanti veriyor ki biz bunları encrypt ediyoruz. İsterseniz 5 kez bir datayı encrypt edin kendiniz ve anahtarı kendinizde tutun.
Encryption hakkında da derslerimiz olacak ama şu anda sizlere Protection Data Server Side Encryption hakkında gösteriyorum. Çünkü encryption en önemli konumuz. Biz datamızın güvenli olmasını istiyoruz ve bu data güvenli ise artık cloud'a bol bol güvenebiliriz. Kendimiz de kendi keylerimizi yaratıp buraya yükleyebiliriz. Güvenlik konusunu hallettikten sonra aslında bize gerekli olan ikinci şey datamızın nerede tutulduğu. Bunu kaybedersek neler olabilir? Tabii ki de datamızı kaybederiz. Bunun içerisinde tek backup'ımız varsa ne olur? Backup'larımız hepsi kaybolur. Ve bize aslında gerekli olan disaster recovery, yani başımıza gelecek her bir şeyi önceden belirleyip bunların karşısına almak. Bunların karşısına almak için de AWS, Azure, IBM, Google gibi providerlar bizlere dünyanın dört bir yanında data center hizmeti sunuyor. Ve bu data center'ların içerisinde istediğimiz konumda kendi datamızı tutabiliriz. Sadece AWS hakkında da konuşmayalım. Azure'da var. Azure'un data center'larını bu linkten direkt girip görebilirsiniz ve çok güzel bir interface var burada ve bunun içerisinde biz data center'lar hakkında dünyanın dört bir yanında nasıl bölündüklerini, direkt data center'ların adreslerinin hangi ülkelerde, hangi regionlarda olduğunu, hatta CloudFront mesela AWS'in içerisinde var. Azure'da da Edge location'ları görebiliriz. Biz Türkiye'de de Avrupa'da da her bir yerde bunları bulmamız çok ama çok kolay. Güvenlik ve location konusunu hallettikten sonra bize en önemli konulardan bir tanesi bize gerekli olan resource. Bizim mesela 100 tane müşterimiz varsa şu anda Black Friday günü veya reklam paylaştığımız bir gün bizim bir anda 2000 tane, 3000 tane müşterimiz aynı anda application'ımızı veya sitemizi kullanabilir. Ve biz aslında girip de oradan manuel olarak bunları değiştirmemiz gerekiyor. Mesela 16 GB RAM, 1 TB depolama alanı ama o gün yetmeyecek bize. AWS de bunun sorununu halletmiş. Sadece AWS değil, aslında tüm cloud provider'lar şu anda bize scalability ve elasticity konusunda güzel hizmetler sunmakta. Ve biz bu hizmetleri kullanarak serverlar kısmında dahil olmakla bu işlerden yararlanabilir ve kendi servisimizi müşteri memnuniyeti karşısında yüksek tutabiliriz. Scaling'i biz manuel olarak da yapabiliriz, auto scaling olarak da yapabiliriz. AWS'i gösteriyorum. Şu anda AWS'te mesela bize 1 TB'lık bir storage lazım. 1 saatten sonra 2 TB lazım olacak. 3 saatten sonra hiç lazım olmayacak. AWS bunu bizim yerimize yapabiliyor ve biz cost saving yapabiliriz. Baya baya tasarruf yapıyoruz. Çünkü 2 saatten sonra, 1 saatten sonra her klikte gidip de bizim AWS'in içerisinde bir şeyi silip yeniden yaratmamıza gerek yok. Hepsi automation.
Aslında buraya kadar değil. Cloud'un küçük bir kısmını konuştuk. Bir sonraki videolarımızda Cloud'u nasıl öğrenmeye başlarız ve nereden başlamamız gerekiyor hakkında video yapacağım sizler için. İzlemede kalın, kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın ve like atın. Bye bye.